Selam Oğlak arkadaşlar. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili Oğlaklar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için şöyle Mayıs ayı kahve falım, tarotum, melek kartım derken açılımı yapıp karşınızdan çekip gideceğim benim sevgili Oğlak arkadaşlarımın, dürüst oğlaklarımın, güzel oğlaklarımın, çalışkan oğlaklarımın. Bakayım bir aylık Mayıs ayı nasıl geçecekmiş? Aşk hayatı, iş hayatı sağlıklı derken şöyle bir genel bir bakalım. Bakalım bakalım onlara neler çıkacakmış. Dev fincanla şöyle bir bakalım. Evet. Sevgili oğlaklarım benim. Hmm. Evet. Hmm. Yo, aslında sizde de kısa kısa yollar çıkmış. Çok da öyle uzun uzun yollarınız yok. Yani çok fazla bu bir aylık Mayıs ayı içerisinde sevgili oğlak arkadaşlarım çok yurt dışı seyahatiniz çıkmamış. Şehir içi, belki de bu salgından dolayı mıdır nedir? Yollarımız kısa kısa ama temiz. De yalnız işte biraz bir kafa karışıklığımız var. Adında yine e, Ş harfi, U harfi, C harfi, E harfi olan arkadaşlarım biraz karanlığın içinde kalmışsın. A harfi, R harfi olanlar, T harfi biraz böyle sıkıntılardan dolayı hmm, ya da yanlış yönlendirmelerden dolayı, evet, harfler tepe taklak olmuş ve karanlığın içinde kalmışsınız. Bu sıkıntı daha çok S harfi ile E harfini daha çok etkilemiş. Ama şöyle bir şey var. Bu S harfi, daha doğrusu Ş harfi daha önce fırlama yapacak. Yani üstündeki o baskıyı hissedecek. O karanlık baskıyı hissedecek. Kendisine yanlış yapıldığını hissedecek. Kendine yanlış haksızlık yapıldığını fark edecek. S ile Ş harfinde olanlar, biraz E olanlar mücadele etmesi lazım. Haksızlıklara uğramışsınız. Bundan dolayı tam sizler murada doğru gideceğiniz sırada, feraha doğru gideceğiniz sırada ne oluyor? Bir kamyon dolusu toprak üstünüze doğru güm. Güm mü güm. Tamam. Ama adında B harfi olan, F harfi olanlar zirveyi yapmışlar. Tam zirveyi yaptım derken onlar da yatmış kalmış oldukları yerde. Şöyle adam akıllı yukarıya çıkan yok. Zirveyi yapan orada bayılmış kalmış. Zirveyi yapan aşağıdan yukarıya tırmanmış, burada bayılmış kalmış. Kalkın, kalkın, uyanın, uyanın aman Allah'ım. <laughs> Benim sevgili oğlaklarım. Ama merak etmeyin, adında Ş harfi, N harfi, S harfi, A harfi olanlar yolları açıyor. Diğer harflerde biraz uyanık olup hemen yan tarafa kayarsa yolunuz açık, <laughs> benden söylemesi, hadi bakalım. Sevgili oğlaklarım benim.
Şöyle bir bakalım. Biraz tabii kafa karışıklıkları var. Kafalar karışık. Hem maddi hem manevi alanda kafalar karışık. Beynimizin içi sis perdesi. Evet, ferahlatalım. Önce şu beynimizi bir temizleyelim. Bir ruhumuzu bir temizleyelim Mayıs ayı içerisinde. Çünkü üst kısım feraha gideceği yerde bulanık bir vaziyet almış sevgili oğlaklar. Tertemiz olsun. Şurası gibi temiz olacak. Beynimizi, zekamızı bir temizleyelim. Ya bir arınalım. Siz topraksınız. Pis toprağı demiyorum. Şöyle temiz bir toprağa. Ya gidin alın. Şöyle bir poşet toprak. Alın evde de basın üstüne. Basın. O negatif elektriği, o olumsuz elektriği atın üstünüzden. Bulanıklığı atın. Zaten zirveyi yapıyorsunuz. Bir şeyler üstünüze ya uğursuzluk ya nazar ya kem göz. Anlayın yani. Bir şeyler çökmüş üstünüze. Ama çıkacaksınız, merak etmeyin. Biraz kafa çalıştırmanız lazım. İşiniz gücünüz yerinde sevgili arkadaşlarım. Özellikle de adında N harfi, H harfi olanlar kafayı çalıştırmış. Vallahi zirveyi yapmışlar yani iş hayatlarında güzel. İş hayatınızda başarı var. Cazibe var. Evet. Şeytan girme durumları da var. İkilemde kalacaksınız. Yalnız Mayıs'ın son haftasında iş hayatında sıkıntı yaşayan arkadaşlarım bir bolluk, bir bereket, bir enerjiyle karşılaşacak. Gerçek, bunu ciddi söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Dördüncü haftasında, Mayıs'ın dördüncü haftasında sizin işleriniz açılacak. Hadi bakalım, çalışan tüm oğlaklara söylüyorum. Genel aşk hayatınıza bakıldığında üç kişiden biri sıkıntılı çıkmış. Biraz kendini buraya zincirlenmiş hissediyor. Kıpırdayamıyorum, bağlıyım hissediyor. İki tanesi o hak ettiğini alıyor. Zirve sizin ya da taht sizin, mutluluk sizin, böyle bir şey. Evliler, kendinizi kısıtlı tutuklu hissetmeyin. Borçlarınız olabilir, biraz öyle çıkmış burada. Keskin olmayın, mümkün olduğunca verimli olmaya çalışın eşlerinize, partnerlerinize karşı. Çünkü verimsizliğiniz daha ağır basmış burada. Hani söz olarak söz. Biraz serin savaş geçebilir aranızda söz olarak. Karı koca, evlilere söylüyorum bunu. Bunu yapmayalım canlar. Hazırında körüklemeyelim yani. Mümkün olduğunca yumuşak başlı olalım. Anlayışlı olmaya çalışalım. Sevgili oğlaklarım benim. Sevgililer, aman Allah'ım. Özellikle oğlak, sevgili oğlağım, korku içindesin. Sevgilinle aran bozulur diye böyle bir savaş, bir mücadele içindesin.
Karşı partnerin güven istiyor. Sen yenilenmek istiyorsun. Böyle bir savaş durumu sizleri bekliyor Mayıs ayı içerisinde. Karşı partner güven istiyor sevgili olan oğlaklar. Güveni verdiğin an temel sağlamlaşmış demektir. Tamam. Evet sevgili oğlaklarım benim, böyle bir şey. Eksler, şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Aslında oğlakların eksleri çıkmış burada. Kupa uzatma durumu var. Sevgili oğlak, özellikle de sen uzatıyorsun, yani gül uzatacaksın veya bir alo diyeceksin. Aslında geçici olarak yapma durumu var bunu. Bu geçici olarak yaptığın durum ciddiye dönüşecek. Ya işte biraz gönlümü eğlendireyim diyecek veya karşı partnerin biraz zaman geçireyim diyecek. O şekil çıktığı yol ciddiyete dönüşecek. Anlatabildim mi? Böyle bir şey çıkmış. Lay lay lom, ne olacak canım, barışalım. Aman bir, bir ay sonra yine arayı koparırız. Ne yaşadım o kar diyor örneğin karşı partneriniz veya siz. Böyle bir şey oldu. Bu o şekil olmayacak. Tam <laughs> tersi ciddi olacak, benden söylemesi. Tabii güzel olacak yani. Çok güzel. Evet, bekarlar, bekarlar hayaller peşindesiniz. Ama bu hayaller sizi kurtuluşa getirecek. Gerçekten. Kurtuluşa gideceksiniz. Güzel kısmetler çıkacak yolunuza. Canlılık var. Mahkemesi olanlar yüzde ellinizde kazanma durumu görülüyor. yüzde elliniz biraz kayıp durumu var. Mahkemesi olan sevgili oğlak arkadaşlarım. Güçlü enerjiler sizlere doğru geliyor. Evet, aylık bütçeniz için biraz mücadele etmeniz gerekiyor. Mücadele ettiğiniz takdirde eşinizle veya çoluğunuzla çocuğunuzla veya kendinizle aşırı alışveriş yapıyorsun aylık bütçenle alakalı. Biraz mücadele verirsen o aylık bütçen, aman Allah'ım, bereketi artıyor. Böyle bir şey çıkmış burada <laughs> sevgili oğlaklar. Mücadeleyi verdiğin an cüzdanında bereket artışı olacak. Tamam, Şengül söylüyor bunu. Gelelim sağlık durumunuza. Bel rahatsızlığı, göz rahatsızlığınız var. Bir de canlar kalp rahatsızlığınız çıkmış. Bunlara dikkat edelim, sinirlenmeyelim, stres yapmayalım. Lütfen doktorumuza gidelim. Yapacak başka bir şey yok. Kendimi kendim muayene edemem ki. Doktorumuza başvuracağız. Hastane hastane gezeceğiz. Bunu yaptığınız takdirde inanın sağlığı kendinize çekiyorsunuz. Çıkmış çünkü burada. Tamam mı canlar?
Tamam. yüzde ellinizin beklentisi karşılanıyor. yüzde elliniz bekleyecek. Haberleri kendinize çekiyorsunuz. Beklediğin haberleri kendine çekiyorsun. Böyle bir şey çıkmış. Enerjileriniz canlı. Her şey iyi. Biraz sağlıkta sıkıntı çıkmış. Bunun için dediğim gibi doktor doktor gezeceğiz. Kalbimize dikkat edelim. Gözlerimize dikkat edelim. Sağlığımızın sorumluluğunu bilelim. Tamam, başarıyı kendinize çekeceksiniz sevgili oğlaklarım benim. Nasıl çekeceğiz? İşte buyurun, sabırla. Murat kapısından geçeceksiniz. Evet sevgili oğlaklarım benim. Efendim şöyle biraz karıştıralım. Bakalım benim oğlakçıklarıma iş hayatı işte bu. Bekleyeceksin. Çalışacağız, bekleyeceğiz. Bereketi bekleyeceğiz. Bereketi bekleyeceğiz. Melankoli olmayacağız. Çünkü inişli çıkışlı çıkmış iş hayatınız. Dördüncü haftada sizlere güzellik var. Çalışacağız sevgili arkadaşlarım, tamam. Çalıştıkça akım devam. Çalıştıkça akım devam. Başarı geliyor, hiç merak etmeyin sevgili oğlaklar. Evet, şimdi aşk hayatınız, dengeleri kurmaya çalışalım. Bu kartımız şanslı yere doğru gideceğimizden söz eder. Canlar işte bu ortak nokta anlaşmaları, barışlar, düğünler, nişanlar derken yıldız gibi parlayacaksınız ona göre. Benden söylemesi sevgili oğlaklarım, sağlık. Sağlık için ne yapıyoruz? Buyurun, fırsatlar yakalayacaksın. İşte bu. Şans bekliyorsun. Haber gelecek, muayeneden mi geçtin? Fırsatlar yakalayacaksın. Evet, çünkü evren koruyor. Ben burada şu an aşk hayatına bakmıyorum, iş hayatına bakmıyorum. Sağlığa bakıyorum canlar. Evren sizi koruyor, buyurun. Gizemde arayış içinde olacaksın. Aradığını bulacaksın canlar. Tamam mı? Sevgili oğlaklarım benim. Hadi bakalım. Şimdi ne diyormuş oğlak bayanları için meleğim? Bir aylık süreçte dileğin olmuş, dileğin. Sevgili oğlak, dileğin olmuş bayan. Oğlak bayanı. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil. Yüreğindeki gerçekleşmiş. Bunu bil ona göre. Pes etmiyorsun, tamam. Evet, oğlak beylerine de ne diyor meleğim? Şükret diyor. Her haline şükret. Bitti. Sen elindeki güzelliklerin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacakmış. Oğlak beyi, ah daha ne olsun efendim, daha ne olsun. İşte bu. Benim sevgili oğlak arkadaşlarım, güzel insanlar. Efendim kahve falı, tarot, melek kartı derken Mayıs ayı benim sevgili oğlak arkadaşlarımın genel yorumunu tamamladık. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Tamam. Benim sevgili dürüst oğlaklarım. Hadi bay.